Yalancı bir baharda çıktın karşıma. Göremedim içinin katran karasını. Dilin zehirli yılandan beter, vicdanın nerede senin? Kaç kuruş eder? İyilik meleği gibi görünme bana. Şeytan bile sana secde eder. Aklından geçirdiğin o kirli oyunlar. Unutma, Allah var. Bir gün sana geri döner. Yaptığın yanına kar kalır sanma. Senin de canından olan bir gün canını yakar. Dünyaya sığdıramadığın o kötü kalbin ahirette İnşallah cehennem ateşlerinde yanar.